Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bir randolu yol bebek açıyoruz. Biz de hiçbir ran randolu yol bebek randolu
Neyle? Randolu. Radyolu.
yine ya randolu yol bebek açıyoruz şöyle. Almıştık bir gün.
Yakından bir bakalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi radyosu olan bir bebeğimiz var. Yine bir sürprizimiz var. Bakalım neler olacak.
Açıyoruz arkadaşlar. Hadi ben şuradan hemen açmaya başlıyorum.
Aç bakalım.
Ay biraz zor açılıyor.
<laughs>
Anne olmuyor. Yardımcı olabilecek misin?
Tuva makas almaya gitmişken arkadaşlar şöyle koy bebeğim kucağıma makası. Ben de size bir saniye aşkım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi radyolu bir lol bir radyosu çıkacak ve müzik dinleyecek miyiz bakalım, çok merak ediyorum. Ve içerisinde tam on beş tane sürpriz bizi bekliyor. Çok merakla göreceğiz şimdi. Onun haricinde bebeklerimiz de zaten çok şık. Müzik aksesuarları da var.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz.
Anneciğim niye yırtıyorsun? Tamam yırt.
Anne yırtayım ya sen.
İyi hadi yırtarak açıyoruz bu defa.
Aa, sarı bir şey çıkıyor.
Hırsımızı alamıyoruz ve yırtıyoruz.
Sarı bir rando kutusu.
Rando <laughs> Rando kutusu var mı arkadaşlar? Rando kutumuz sizin bizim yok. Zaten bu L O L aşkı ne olacak bilmiyorum. Oo, çok güzelmiş be. Gerçekten bunda biz müzik dinleyebilecek miyiz acaba? Hii, müthiş. Tuva nereden aç- açacağız o bebeği?
Buradan.
Müzik kutusu okey. Wow. Evet. Ya saçlara bak.
Hayır, yol bebeği. Yol bebeği sürpriz.
Ya.
Yol bebeği sonra açıyoruz.
Peki say bakalım kaç tane hediye sürpriz çıkıyor?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Çok iyi.
Burada da böyle şeyler var.
sekiz. Lol bebeğin kendisi dokuz. Radyosu on. Bakalım neler neler çıkıyor.
Burada bir şey var.
O ne?
Randoya takılacak.
Ve Randoya takılacak C D.
Bu
Bir şey söyleyeceğim. Biz buna pil.
pil takmak istiyor.
Ben bakıyorum. Evet. Ben bunu babaya vereyim. Pillerini taksın.
Tamam baba, ilk önce şu kartına bir bakalım bakalım.
Tamam. Peki önce aç bakalım. Bebekleri inceleyelim. Getir. Remax Hair Flip.
Çok tatlılar. Çok güzel bebekler varmış gerçekten yine. Bize kırmızı saçlı bir şey çıkmıştı.
Eh, şuga.
Şu mu?
Bu.
Sanki buna da benziyor. Burada saçları pembe.
Hayır anne bu bu. Saç gösterili böyle.
Arkadaşlar şimdi hediyeleri açıyoruz. İçindeki minik sürprizleri. Ben birazcık paketleri yırttım. İz Tuva açacak şimdi. Ne çıktı? Bebeğimizi sabitlemek için. Başka?
Şunu koyalım kenara. Yok. Böyle bir ip.
İp mi? O da nedir ya? Çok enteresan.
Gel. Saç tokası olabilir mi?
Bunu da böyle koyalım.
Al. Evet, şimdi bunda. Tarak.
Ya müthiş bir tane pespembe tarak. Çok güzel.
Bu harika bir şey.
Mini minnacık bir tarak. Ben bunları İz Tuva'ya kullanmak istiyorum. <laughs>
Bir toka. Bu tok bu tokayı da istersen bana takabilirsin.
Ya. Evet gerçekten yani üşenmemişler. Küçük bir tane lastikli toka yapmışlar ya arkadaşlar. <laughs>
Elimizden çıkar bir tokacık.
Şöyle hemen koyalım onu da.
Şimdi sıra bu paketi açalım.
Hadi bakalım yırt bakalım paketimizi. İz Tuva da bunları yırtabiliyormuş.
Ay, ay yırttım.
Yırtsana. Kağıt mı anneciğim?
Yırttım yer. Bir biraz.
Biberon.
Süt.
Oo, bu çok ilk, çok değişik bir biberon.
Evet.
Bize hiç böylesi gelmemişti.
Evgin mi?
Gerçekten.
Ver bir bakayım.
Bakın.
Versene. Versene.
Ya. İçin üstünde hayvan resmi de var.
Evet.
Biberon da sürprizlerin yanında yer aldı.
Yırttım. E,
Kostüm. En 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 sevdiğimiz. Ya müthiş bir kıyafet.
harika pembiş, mavi, siyah filan işte var.
Çok tatlı. Bakın. Bakın.
Bir paket.
Ya nasıl güzel, nasıl güzel.
Anne paket geliyor.
Onda ne varmış acaba?
Ayakkabı.
Oo, patiklerimiz. Pes pembe de patiklerimiz var.
Sıra bunda.
Yırtalım bakalım.
Randosu. Hem de kalpli bir rando.
Rando. <laughs> Radyo değil anneciğim, bu gitarı.
Gitar.
Müzik aleti. Wow, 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 wow. Evet.
Şimdi sıra arkamdaki bebek.
Hadi bakalım. Gözlerimizi kapadık, bekliyoruz.
Bebek.
Bakabilir miyim bebeğimize? Yeah. Çok güzel. Çok saçlara bakın ya. Benden daha fazla saçı var <laughs> gerçekten.
Benden de.
Evet, İz Tuva'cığım giydir bakalım bebeğini nasıl olacak? Kıyafetlerini giydirelim.
Tokasını ben takamam.
En son toka, önce kıyafetini mi giydir?
Önce elbisesini
Tabii ki elbisesi önce.
çıkarttım.
Hı hı.
Harika elbiseyi. Anne bu galiba soğuk suya gidecek.
Bakacağım şimdi, ona da bakacağım. Hangisi? Gerçekten tahmin ettiğimiz çıktı bize.
Anne ben bunu giydiremiyorum. Küçük bir elbise olduğu için.
Tamam. Evet, giydirdik elbiseyi görebilir miyiz? Evet, çok güzel. Diğer aksesuarları.
Ayakkabı.
Gitarının şeyi İz Tuva'cığım, o gri askı. Gitarının takabilmesi için askısı.
Peki nasıl takacağım ben onu?
Ben yardım ederim sana. Sen ayakkabılarını giydir.
Tamam arkadaşlar, şimdi bebeğimiz hazır. Bir tek gitar biberon falan kaldı. Hemen gitarını şöyle bir güzel takalım. Nasıl takacağım? Nasıl takacağım? Ha, taktım. Harika. Takamadım. Bu gitarı nasıl takacağım ya? Anlayamadım. Şöyle takacağız.
Kafasını çıkarıp mı taksan acaba?
Neyse. Bunu sonra yaparız. Bu malzemeleri çekmemiz gerekiyor. Şimdi radyoyu çalıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi randomuzu başlatıyoruz. Ama ilk önce bebeğimizi burada çıkartmamız gerekiyor. Hadi o zaman başlayalım.
Bir saniye, ben şöyle bir çekmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, çok tatlı bir radyomuz var. Bebeğimizi de böyle bir yerleştirdik üstüne. Çorapları efsane. Gitarımız, saçımız, şekil. Çok güzel bir bebek. Evet İz Tuva'cığım, radyoyu çalıştırabilir miyim? Şimdi müziğimiz başlayacak. Bebeğimizi de göster. Oturttur istersen bebeği dedik.
İşte bu kadar. Bir daha açayım mı?
Wow. Evet, bekliyoruz. Çok eğlenceli.
Ama...
Hayır. Kafayı yiyor arada. <laughs> Bebeğinle de dans et bence.
Dur dur dur.
Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz de.
Da.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Şu kapatabilir miyim?
Bakalım ne?
Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.
Başka?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Başka? Bu neydi? Bu işaret?
Like atın.
<laughs> Hoşçakalın. Bebeğine hoşçakalın desin.
Hoşçakalın. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.